Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'tan başladık. Dediğim gibi ilk videoya 10 like gelmişti, o yüzden ben de Roblox videoları çekeceğim artık. Yani ilk videomda ben yanlış yapmıştım, ondan yorum falan yazamadınız. O yüzden özür dilerim. Şimdi eğer yapabilirsem yorum atabileceksiniz. Atabilmeniz için her şeyi yapacağım. Yani bu kadar uğraşıyorum. Siz de yani bu sefer şey yapabilirsiniz. Şimdi eğer yapabilirsem yorum yazabileceksiniz. İstediğin oynayabilirim. Ama Valorant oynayamayacağım. Bilgisayardaki bir tane sürümden dolayı Valorant indirilmiyor. İndiriliyor da girilmiyor. Ondan hani Valorant oynayamayacağım. Roblox'ta böyle bir tane oyun buldum. Parkur oyunu. Zaten yani adımı ben boş yere parkurcu oyuncu kurmadım. İstiyorsanız yani adlarınızı yorumlara yazabilirseniz ben de size ekleyebilirim Roblox'ta. Ya da Roblox istediğiniz oyunlar varsa bunları da yazabilirsiniz. Onu oynarım eğer bulabilirsem. Eğer isterseniz yani istediğiniz bazı oyunları da yapabilirim. Yani sizin abone olup like atmanız yeterli sadece. 20 like abonede de Teodon videosu çekmeyi düşünüyorum size. Okeyseniz.
Arkadaşlar merhaba.
Yani birazcık şu anda odaklanmak için konuşmuyorum da. Yani siz olmasanız biz neden video çekelim? Hepsi sizin için.
Bugün okuldaki olayı anlatayım. Bugün okulda Atlas diye birisi vardı bizim sınıfımızda. Böyle o çok tiyatrocuydu. Sonra böyle bayılma taklidi yaparken böyle cebinden bıçak çıktı. Nerede bulmuş derseniz de terziden bulmuş. Terzinin önündeyken yerdeymiş. O da almış. Böyle dün almış hatta. Sonra eğer bizim öğretmen de uyardı. Eğer senin müdür falan görürlerse yani seni okuldan atlarlar falan dedi. Yani böyle bir olay yaşandı. Bizim sınıftakiler de birazcık değişik oldukları için hepsi Atlas'a bir şeyler dediler. Dedikleri için de Atlas çok fazla kızdı. Bıçağını alınca öğretmen ona kızdı. Çantasını falan fırlattı. Sıralara falan vurdu. İşte böyle bir şey oldu. Hem de son ders yaşandı. Böyle bir gün yani okulda böyle bir olay oldu. İsterseniz her gün okulda ne olduklarını falan anlatabilirim. Yorumları açabilirsem yazabilirsiniz. İlk videomu bayağı beğendiniz galiba. İstiyorsanız yine Counter videolar falan çekebilirim. Kuzenlerimin de bildiği oyunlar vardı. Onlar da yorumdan yazarken yorumdan yazılmadığını ben de onlara söyleyince öğrendim. Onun için sizden özür dilerim. Böyle sizle videolar yani videolar siz de katılmak istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Videoyu sizde de alacağım. Hani dünkü gibi yani ekranı tam olmadı, o yüzden bir şey sıkıştırdım telefonu koymak için.
Yani siz de çok video çekmek istiyorsanız yani bugün yorumları açabilirsem sizin söylemeniz için şeyler yapacağım. Söyleyebilir misiniz tam bilmiyorum da açabilirsem söyleyebilirsiniz. Yani açmayı deneyeceğim. Açamazsam özür dilerim. Çünkü yani ben de daha ilk yani ikinci videomu yapıyorum. İlk video yapanlar zaten bilir. Yani ben de az önce yanlış yoldan gittim. Yani istediğiniz videolar varsa söyleyebilirsiniz. Yani oynayabildiğim oynayabileceğim ya da bir tane oyundaki moddan bahsedebilirsiniz. Yani Roblox'ta Doors falan oynayabilirim. Hatta şu yere de geçtikten sonra Doors oynayacağım. Öbür kontrole ulaştım. Yani bu kadardı. Şimdi ben birazdan üçüncü videomu da çekeceğim. Üçüncü videoda Doors oynayacağım. Bu videoya zamanım yetmedi. Ondan özür dilerim şimdi bunun üçüncü video çekemediğim için. Bugünlük bay bay.